Merhaba arkadaşlar. Bugün size Findel adlı kitabın özetini çıkaracağım. Öncelikle Nick diye bir çocuk var. Bu çocuk şu şekilde, bu çocuk büyüyor ve gayet akıllı bir çocuk. Bir gün derste öğretmen öğretmene soruyor ki öğretmenim sabuna sabun diyen kişi kim falan gibi sorular soruyor. Öğretmen ise e, buna tabii ki tek bir kişi karar vermiyor. Bunu birkaç kişi karar veriyor. Ve kendi aralarında bir dil geliştiriyorlar. Bu böyle oluyor ama biz buna sabun demek zorunda değiliz deyince Nick'in aklına bir şey geliyor ve kaleme Findel demeye başlıyor. Bir plan başlatıyor ve bir kırtasiyeye gidiyor. Kırtasiyede kadına diyor ki ben bir Findel alabilir miyim diyor. Kadın böyle bakıyor ve siyah olsun lütfen diyor Nick. Sonra kadın şaşırıyor. Nick de kalemleri işaret ediyor. Kadın da veriyor. Daha sonra Nick arkadaşlarına bu planı söylemiş ve arkadaşları da gidip aynı şey diyor. Bu şekilde birçok kişi Findel, Findel, Findel demeye başlıyor. Sonra okul fotoğrafında herkes kalemini kaldırarak Findel diyor. Ve bunu fotoğrafçı anlıyor ağzındaki şeyler yüzünden. Daha sonrasında herkes Findel demeye başlayınca bu çocuk haberleri çıkıyor. Ve orada yeni Findel diye bir kelime oluşmuş oluyor. Kitabımız bu şekilde. Ben çok sevdim bu kitabı. Ee, bu çocuğu da biraz kendime benzettim hayal gücü olarak. Daha da şey anlatıyor. Bu şekilde benim diğer kitabım da bu olacak. Görüşürüz.